Bunları kendi dizdi. Şuralardan kesti getirdi burada yayıyordu. Buradan öte gidemeyeceğim dedi. Orada boş hiç kimsenin değil. Şura devlet arazisi. Benim diyor, ona da benim diye bizi hapsediyor yani.
Ana.
Zeytini çek zeytin. Üstüme gitme demiş çocuğun. Ana demiş sen gir oraya. Bir tane kesik yiyordu bunun içinde.
Bir tane kesik alıyor kendini kesmesi. Buyuk kendi toplayacağıymış. Biz gelmeden önce kendi toplayacağıymış bunu.
Sadece bizim olan yeri kesmiş. Sadece kesmiş. Başka bir gecede bu ta edemez. Şurada bir tane kalmış.
Bacı bunu sonra aradı. Eve götürmüş bunu. Çadırı serdik buraya. Ben şurada oturuyordum aha.
Olan yeri bura. Olan yeri.
Burada oturuyordum ben şöyle.
Zeytinleri alacağım diyor. Zeytin verimli oldu işte. Verim vermeye başlayınca 3-4 yıldır iyi verim veriyordu. O yüzden ona göz dikerek istiyor. Benim yetimlerimin hakkını, adalet yerini bulsun istiyorum. Ne kadar da bizim de dava oldu. Eşim dışarıda çalışıyordu. İtiraz etme hakkımız varmış. Onu yapamadık. Kağıt ulaşmamış eşime. O yüzden hazine oldu. Devlete de tekrar gidip itiraz edemedik, yapamadık. Hazine oldu. Hazine olunca da hazine benim diyor. Hazineyi herkes kullanıyor. Köyde herkesin hazinesi var. Şikayetçi olduk. Jandarmaya kendi gitmiş. Jandarma gelecekti. Aradık biz. Jandarma dedi ki kendisi buraya geldi, siz gelin dedi. Biz de gittik. Orada ifadeler verildi. Savcıya gidecek dediler. Gitti mi şu anda bilmiyorum. Kendinin de akli dengesi için soruşturma açılmış, gitmiş, ne yapmış. Öyle duyuyorum yani.
Aklında bir şey yok, aklında bir şey yok.
Ama şimdi bu oldu. Gelecek yıl mesela hepimizi vurabilir. Hadi buna şey verildi. Akli dengesi var denildi. Bırakıldı. Devletimiz baksın. Devletimiz duysun.
Ben öldükten sonra bakın.
Hepimizi öldürür. Ben öldükten sonra mı bakacak? Ben öldükten sonra mı yapacak?
Ne yapıyorsunuz dedi. Zeytin topluyor dedi. Çıkın buradan. Eline bir dedi, bir çıkın buradan. Niye çıkacak? Ben seslenmeyeyim ama şöyle zeytin topluyorum böyle. Hanımların üstüne zorlattı. He baktım cılbanmaya başladı. Yusuf, bu hanımın oğlu. Yusuf başladı soyunma diyor. Soyunma. Ver ha soyunu batıya, soyunu batıya, soyunma derken Allah ne yapacak bu dedi. Bunca bu gelinin üstüne saldırdı. Şu hanımın üstüne saldırdı. Bu dedi ki şimdi sen ne yapıyorsun burada dedi bana şöyle aşağı geldi. Zeytin toplayayım dedi. Allahsız Kur'ansız dedi bana. Sen ne arıyorsun burada dedi. Sen niye sen dinini yıktın dedi.
Ben de neden dinimi yıktım? Sensin o, kabul etmem onu dedim. Bir tanesi de karşısında çıkıp da hükümet, azam, mıktar dur demiyorlar.
Bir insanlık devesi, bu deve durdurursun, bu adam durdurursun. Bu adam böyle çok can yakacak. Gerçek can yakacak bu adam, durmuyor. Ailesi de durdurmuyor, kimse de durdurmuyor. Benim 30 senelik suyumu kesti. Bu kadına etmedi, eziyet koymadı.
Olay sonrası işte biz gittik, jandarmaya gittik, ne yaptık? O gece akşam çatırtıdan duramadık. Böyle gel, böyleymiş, böyle yaptı bir gecede. Bir gecede ağaçlarımın, sadece bana ait olan ağaçları kesti, bitirdi. Ben ödenmesini istiyorum. Benim zararımı ödesin.
Dur sen dur. Dur.
Sen ne zorlatıyorsun üstümüze? Ne zorlatıyorsun? Kaç. Kaç ulan kaç kaç. Kaç kaç.
Tamam.
Kaç kaç. Ne zorlatıyorsun üstümüze?
Dur.
Lan bırak bırak.
Bırak bırak. Dur, dur. Çek.
Dur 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 dur.
Bırak lan.
Bu halini çekeceğim.
Çek cılbandığını da. Çek çek.
Bırak lan. Lan bırak sana. Lan bıraksana. Dokunma bana lan.
Dokunma diye. Kendi mi dokunuyor, sen mi dokunuyorsun?
Lan bırak bırak.
Bırak lan. Gel lan, gel bakayım gel. Gel bırak bakayım gel.
Utanmadan çekeyim mi?
Ne taciz edeyim ne?
Lan bırak.
Sen ne utanıyorsun, cılbanıp da Vururum.
Sen niye vuruyorsun bana? Sen niye vuruyorsun bana?
Ne ne çık kız. Çık, bana dokundu. Bana dokundu. Yusuf bana dokundu. Tamam tamam.
Namus düşmanı ya.
Sana saldır kız.
Bana saldırdı. Bana saldırdı. Şerefsiz bana saldırdı. Aha gene. Aha gene görüyoruz değil mi? Üstüme yürüdüğünü görüyoruz değil mi?
Görüyor görüyor.
Üstüme yürüdü. Gel gel gel.
Görüyor.
Sarhoş sarhoş.
Üstüne yürü diyor.
He, gel gel değme çek.
He he gel gel çek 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 çek.
Çek çek çek. Çek. Ben seni öldürsem de hak.
Çek, çek. Hele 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 hele.
Üstüme gel.
Çek şunu.
Yeşilova Mahallesi Kızıl. Yeşilova Kızıl Mahallesi.
Sen ne işin var burada değilsin.
Sen ne işin var?
Kur'an'ı elinden düşürme.
Utanmaz darlanma.
Çık şuradan.
Sen şuna. Bizim bölüştüğümüz yer bura. Bölüştüğümüz yer bura.
Ha sen misin? Sen de bir dinsizsin, dinini inkar ettin.
Dinin sensin.
Dinini inkar ettin.
Müslüman anca sensin.
Nasıl yatacaksınız?
Sen kadın içinde cılbanılmaz. Ayıp ayıp.
Kadınım. Neyi çekin kadın? Sen kimsin? Nesin? Ne?